Buyurun.
Ece Antan, Gerçek İzmir Gazetesi'nden.
E, Sayın Hanım, şimdi Millet İttifakı, Millet İttifakı ortak listeyle e, seçime gitmeye karar verdikten sonra tabii bu İzmir'den de kontenjan vekilleri de açıklandı, vekil adayları.
Biraz yüksekse.
Ondan sonra Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nden adaylar açıklandı. Sizin de dahil olduğunuz isimler. Tabii bu e, C H P listesinde olması şöyle bir e, handikapı, bir tartışmaya da yol açtı. Bu isimler e, C H P'ye bir yük mü olacak yoksa C H P'ye bir katkı mı verecekler tartışması da açıldı. E, bu konuda ne olur? Yani İzmir'de Deva C H P'ye ne kadar bir oy kazan?
Ee, yük olacak derken herhalde teşkilat açısından söylüyorsunuz.
Yani e, C H P listesinden seçime giriyor ama bir yani ne, ne ölçüde bir katkısı olacak? Yani anketlere bakılınca, oy oranına bakılınca böyle bir tartışma vardı çünkü.
Hı hı. Ha, ya, yükten kastınızı anlamadım.
Yükten benim kastım değil de tartışmanın kastı yani e, C H P listesinden Deva veya diğer kontenjan katkı sağlamaz anlamında.
Hı hı. Katkı sağlamaz anlamında anladım. Şöyle, bu zaten sadece İzmir'de değil, tüm Türkiye'de yönetilen bir süreç oldu. Ee, bu tabii ki kimse için çok kolay bir süreç değil. Cumhuriyet Halk Partisi için de kolay bir süreç değil. Bizler için de kolay bir süreç değil. Bizim teşkilatlarımız da son güne kadar kendi logolarıyla seçime girmek e, ve açıkçası şöyle bir e, seçim pusulasında logomuzu görmek ve Türkiye'deki değerimizi görmek istediğimiz bir e, süreç yaşıyordu. E, ve bizim şu anda aslında çok kuvvetli olduğumuz bazı bölgelerde adayımız yok. E, çünkü ortak liste demek bir mutabakat demek, bir özveri demek. Bazı teşkilatlarımız da e, bu hayal kırıklığını da yaşıyor. Bunun tabii ki diğer teşkilatlarda, diğer partilerin teşkilatlarının yaşanması ben çok doğal olduğunu düşünüyorum. E, ama buradaki önemli olan şey biraz önce anlattığım gibi bu sinerjinin sağlanması. Birlik ve beraberliğin ben halkta çok ciddi bir karşılığını sahada görüyorum. Ee, insanların çok hoşuna gitmiş durumda. E, ve bunun biz bir sinerji e, yaratacağından açıkçası hiçbir şüphemiz yok. Oransal olarak tabii ki bunu size vermem şu anda çok zor. Daha önce seçime girmiş bir parti değiliz. Ama biz şu anda e, DEVA'nın e, üyelerinin olduğu, daha çok oy potansiyelinin olduğu yerlerde gezerek e, onları hem Kemal Bey hem Cumhuriyet Halk Partisi listelerine bizim de olduğumuzu, bizim de onların temsiliyetini orada sağlayacağımıza dair ikna etme çabalarımızı yedi yirmi dört devam ediyoruz. Buyurun.
Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
E, şimdi kadınların gene az olduğu bir meclise gideceksiniz.
Evet.
E, Millet Meclisi'nde milletvekili olarak e, nasıl olacaksınız? Yani önerge getiren, konuşan bir milletvekili mi? Nasıl bir milletvekili olacaksınız?
Evet.
Evet, kadın temsili konusunda bu sefer biraz farklı olur diye düşünüyorduk ama yine olma- <laughs> olmadı. E, tabii ki şu anda çok farklı bir seçime gittiğimiz için, çok önemli bir seçime gittiğimiz için ve biz bunu bir referandum olarak görüyoruz. Ben sürekli tekrarlıyorum, genel başkanımız da tekrarlıyor. Bu aslında bir işte insanların e, işte şu şuradan aday olmuş, bu buradan aday olmuş dediği veya şu şu aday geçmişte şunu yapmış, şu bir zamanlar şunu söylemiş demesinden çok biz e, parlamenter demokrasiyi mi seçeceğiz? E, yoksa başkanlık sistemi dediğimiz şu anda yaşadığımız tek adam rejimi mi seçeceğiz? Ekonomik olarak daha öz, e, zengin bir ülkeyi mi seçeceğiz? Yoksa herkesin asgari ücretle yaşadığı, bir asgari ücretle kiralarını ödeyemediği bir Türkiye'yi mi e, ve çift kurlu kambiyo rejiminin olduğu bir Türkiye'yi mi seçeceğiz? İşte kadınların eşit vatandaş olduğu bir Türkiye'yi mi seçeceğiz? Yoksa kadınların ikinci sınıf vatandaş olduğu bir Türkiye'yi mi seçeceğiz? Aslında bu bir referandum ve insanlara biz hep gittiğimiz yerlerde bunu anlatıyoruz. Siz A veya B kişisine oy vermiyorsunuz. Bu sistemi ve istediğiniz Türkiye'yi oyluyorsunuz diye anlatmaya da çalışıyoruz. Tabii ki bizim arzu ettiğimiz Türkiye'de e, siyasette daha fazla kadın var. Temsiliyette daha fazla kadın var, daha fazla genç var, daha fazla engelli var ve bunun böyle olması için de çalışıyoruz. Ee, tabii ki bu seçim dediğimiz gibi biraz ortak liste olduğu için e, ve daha farklı bir seçim olduğu için e, çok fazla bunun üzerinde biz kadınlar olarak durmuyoruz. Ama tabii ki gönlümüzden geçen kadın oranı hiçbir partide yok. Bunu da söylersek, yani bunu söylemezsem kendimle çelişmiş olurum açıkçası. Gönül isterdi daha fazla kadın olmamızı yani. Buyurun.
Adem Sarıkaya, Yeni Bakış Gazetesi. Seda Hanım, siz iş dünyasından gelen birisiniz. E, partinizde e, ittifakın aslında ekonomi masasına sahip, yani ekonomi yönetimine sahip. E, ama son dönemde tartışılan kooperatifçilik mi yoksa daha şirketlerin baskın olduğu bir ekonomi sistemi mi konuşuluyor. Özellikle de Tunç Soyer kooperatifleşmeden yana olduğunu söylüyor durmadan.
Hangi alandan bahsediyorsunuz? Kopya.
Tarım mesela, yani en basit tarım.
Tarım bir tek. Hı hı.
Daha birçok alanda sayabiliriz. E, siz yani ittifakta ekonomiyi alırsanız siz eskisi gibi özelleştirmeleri, hızlı özelleştirmeler görecek miyiz?
Hı hı.
Kooperatiflere yaklaşımınız nasıl olacak? Bunları öğrenmek.
Ee, şimdi öncelikle biz biz e, evet ekonomi alanında çok iyi bir kadromuz var e, ve çok geniş bir kadro var. E, evet o öyle ama bunun dışında birçok alanda çok iddialı bir partiyiz. E, bizim e, eylem raporlarımız var. Bugüne kadar e, en son depremle beraber yirmi üç tane yayınlanan. Eğer e, okuma imkanı bulamayan arkadaşımız varsa buradan dışarıda bizden alabilir veya deva hazır nokta org web sitesinden indirebilirler. Orada mesela eğitimden adalete, hukuka, demokrasiye dair birçok alanda çok detaylı e, eylem planlarımız var. Onun için kendimizi sadece ekonomide iddialı bir parti olarak açıkçası konumlandırmıyoruz.
Ama önümüzdeki dönemde tabii ki şu anda Türkiye'nin en büyük sorunlarından bir tanesi ekonomi olduğu için ve seçimden sonra da bu yükselerek devam edeceği için akıllara bunların gelmesinin normal olduğunu düşünüyorum. Biz tarımda kooperatifçiliği destekliyoruz. Desteklemeyen bir tavrımız yok. Özelleştirmede de hep söylediğimiz gibi şöyle bir şey var. Her şeyi özelleştireceğiz tarzı bir e, anlayışımız yok. Zaten eylem planlarımızda bunlar çok detaylı bir şekilde yazıyor. Sadece devletin e, üretimine girmesi gereken sektörlerle özel sektörün yapması gereken şeylerin arasında bir fark olmasını gerektiğini düşünüyoruz. Yani eğer bir e, özel mesela kalem üretimi ise bu kalem üretimini eğer özel sektörde yapabiliyorsa, rekabetçilik varsa, bir sürü firma yapabiliyorsa bu kalem üretimini özel sektör yapabilir. Ama mesela santral gibi, altyapı yatırımı gibi veya büyük e, teknolojik yatırımlar yapılması gerekiyor biliyorsunuz Türkiye'de. İşte pil fabrikaları vesaire gibi e, aradığımız sanayi dönüşümünü yakalamak için bu tarz şeyler özel sektör sermayesi ve garantörlüğüyle yapılması zor şeyler. Bunlar için tabii ki devletin işin içinde olması gerekiyor ve bu yatırım yapması gerektiğini düşünüyoruz. Buyurun.
Abdullah Çelebi, Son Kale Gazetesi ve internet sitesi. Ee, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik sorum olacak Seda Hanım.
Buyurun.
Ee, Kemal Bey'in adaylığı var e, ve ittifakla giriliyor bu seçime. Siz sahadan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz ve e, seçim sonunda e, Deva Partisi'nin başarısını nasıl e, belirleyeceksiniz? Yani Kemal Bey'in başarısına oranla Deva Partisi ile bu ayrımı nasıl yapacaksınız? Siz Deva Partisi e, başarılı oldu bu seçimden demeniz için nasıl bir oy oranı bekliyorsunuz?
E, Valla söylediğimiz gibi tabii ki bizim şu anda bir oy oranı olarak kendimizi bu ortak listede hiç kimse kendini aslında tabii ki tam olarak göremeyecek. Ama buradaki e, hedefimiz aslında şu, e, yani şuradan yüzde beş, şuradan yüzde yedi, şuradan yüzde iki gibi bir toplamadansa, basit matematiktense bunun psikolojik e, ve duygusal etkisiyle beraber bir çarpan etkisi yapmasını hepimiz hedefliyoruz. Biraz önce anlatmaya çalıştığım gibi normalde işte bir şeyden dolayı herhangi bir başka mesela yereldeki bir sıkıntıdan dolayı Kemal Bey'e tepkili olan vatandaşlar bile görebiliyoruz sahada. Ama bunların hepsinin karşısında farklı farklı partilerin temsilcisi olarak hepimizin o, Kemal Bey'i sahiplenmiş olması ve kazanması için gece gündüz çalışıyor olmasının sahada bir e, duygusal etkisini biz görüyoruz. Birebir de yaşıyoruz. Onun için de açıkçası bu işin birinci turda biteceğine dair çok büyük bir inancımız var. Ee, İzmir'de de daha önce dediğim gibi e, bir önceki referandumda e, başkanlık sistemi tercih eden mahallelerde daha çok geziyoruz ve Cumhur İttifakı'nın daha yüksek oy aldığı yerlerde ge- geziyoruz. Oralarda da bu değişimi ve bizim gibi bizim partimizin o ittifakta ve ortak listede olmasının orada bir iç rahatlatıcı etkisi olduğunu gözümüzle görebiliyoruz. Ama rakamsal olarak inşallah o kadar büyük bir başarı sağlarız ki hiçbirimiz bunu hesaplamadan hep beraber çalıştık ve başardık diyebiliriz ertesi gün.
Ben bir soru daha sorabilir miyim?
Bir başka sorumuz varsa alalım, o yoksa size tekrar döneriz. Var mı arkadaşlar arkada soru sormak isteyen? Buyurun.
E, şimdi seçimden sonra özellikle Altılı Masa iktidara gelirse AK Parti kanadından kopuşlar olacağı söyleniyor ve bu kopuşların da çoğunlukla DEVA ya da Geleceğe yönelikleri söyleniyor.
Hı hı.
Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı? Hani bir beklentiniz var mı? Mesela Millet İttifakı iktidara geldiğinde AK Parti'den kaç tane vekilin geleceğini gözlemliyorsunuz?
Evet. Şimdi biz kendimizi bir AK Parti'nin devamı parti gibi hiçbir zaman konumlandırmıyoruz. Bunu da her fırsatta anlatmaya çalışıyoruz zaten. Ee, bizim e, kendi tabanımıza baktığınız zaman e, işte yüzde otuz daha önce AK Parti'ye oy vermiş insanlar var ama yüzde yirmisi daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş insanlar. Onun için bir Türkiye mozaiği olduğumuzu hep söylemeye çalışıyoruz. Bu süreçte de eğer seçimden sonra biz kazanırsak inşallah ki öyle olur ve karşı taraftan da daha fazla e, talep gelirse, ya bugüne kadar da bu arada AK Parti'den bu Deva Partisi'nin birçok transfer veya gelme teklifinde olan e, siyasi figür oldu. E, fakat bizim farklı kriterlerimiz var. İşte e, farklı kotalarımız var. Daha önce başka partide kaç, e, hangi partide siyaset yaptığının bir temsil oranı var DEVA'da. Kaldı ki işte işinde iyi insan olması, iyi insan olması, sicilinin temiz olması vesaire gibi kriterlerimiz de var. Tabii ki böyle olan bütün dürüst siyasetçilere her partinin olduğu gibi Deva Partisi'nde kapısı açıktır. Ama bununla ilgili bizim bir rakam çalışması veya bir alt, yani şey bir kulis çalışmamız yok. Buyurun.
Yenigün gazetesinden Buğra Kızılkara. E, sosyal medyada şu anda gündemde olan, ciddi gündemde olan e, kişilerden bir tanesi Ali Babacan. Biliyorsunuz çok farklı e, siyasetçiler ve e, Cumhurbaşkanlığı adayları e, Babala'ya yayına çıkıyorlar ve performans e, sağlıyorlar. Ancak e, sosyal medyada dolaşan kesitler neticesinde de Babacan'ın bir söylemi var. Eğer ki olası bir ikinci turda Cumhuriyet Halk Partisi adayı Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tura değil de Muharrem İnce kalırsa Muharrem İnce'ye oy vermem e, tarzında bir videoda dönüyor. E, tabii ki şu anda kesin olarak yayınlanmış bir e, yer yok. Belki de e, farklı bir devamı vardır konuşmanın.
Hı hı.
Ancak e, şu anda sosyal medyada lanse edilen şeylerden bir tanesi bu ve çok fazla popüler oldu. E, bu konuda Babacan e, nasıl bir söylem üretmek istedi? Siz bu konu hakkında bir il başkanı, eski bir il başkanı, şu anda bir milletvekili adayı olarak ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda da Babacan e, kazanabilecek taraftan yana mı olmaya yönelik bir strateji uyguladı? Hem Millet İttifakı'nda hem de bu söyleminde.
Şöyle, tabii ki o video tamam, ay, tamamlandıktan sonra e, dediğiniz gibi onu daha çok alacağız ama burada söylenilen şey şu: bu işin birinci, yani Muharrem İnce'nin hiçbir zaman ikinci tura iki, kalma ihtimali olmadığı için ben de ona hiçbir zaman oy vermeyeceğim tarzı bir şey aslında söyledi.
E, yani burada e, aslında doğru bir mantık. Biz daha dün Gültepe'deydik. E, on sekiz on dokuz yaşında genç kızlar, genç oğlanlar konuştuk. Onlar da açıkçası aynı şeyi söylüyorlar. Aslında burada çok farklı söylenen bir şey yok. E, kazanacak aday mı derken şöyle bir şey söyleyebilirim. E, birçok insan içinde e, sonuçta bu birlik ve beraberliğin ne tarafta olduğu kazanacak adayı belirlediği de düşünülüyor. Yani karşı birlik beraberlik biliyorsunuz çok uzun süre AK Parti tarafından aşağılanan bir şeydi. İşte bunlar toplanıyorlar, toplanıyorlar, yemek yiyorlar, ayrılıyorlar. İşte masada ne konuşuyorlar gibi bir aşağılayıcı bir tarz vardı bildiğiniz gibi. Fakat son geldiğimiz noktada bu birlik beraberliğin yarattığı sinerji, özellikle çok farklı partilerin bir masa etrafında buluşması. Çünkü biz farklı partileriz. Aynı partiler olsak hepimiz zaten aynı partide siyaset yapardık. Farklı görüşlerimiz var. Ama farklı görüşlere rağmen birleştiğimiz bir şey var, o da bu. iki bin dört yüz maddenin altında altı tane genel başkan imzası var. Ve bunu aynı zamanda partinin diğer kurmayları tarafından hazırlanan bir belge bu. Ve Türkiye'de sadece bizim anlaştığımız bu iki bin dört yüz maddeyi uygulasak zaten Türkiye uçar. Bizim de mutabakatın içinde kaldığımız alan bu. Onun için ben bunun bu açıdan da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Her, sonra Cumhur İttifakı'nın yaptığı da neydi? Baktı bu sinerji gerçekten bir işe yarıyor. Böyle çok aşağılanacak bir şey de değil. Kendileri de kendi masalarını kurmaya başladılar. Ve sırf bunun için bir panik halinde hızlı hızlı işte Hüdapar'la, Yeniden Refah'la vesaire ve oradaki anlaşmaların ne olduğunu bakın hiçbirimiz bilmiyoruz. Bizim mesela anlaştığımız şeyler bunlar. Siz e, Cumhur İttifakı'nın anlaştığı şeyleri kimse biliyor mu? Bilmiyoruz. Yani nasıl kapalı kapılar ardında ne tarz pazarlıklar olduğunu bilmiyoruz. Tahminimiz biz kadınların özgürlükleriyle ilgili e, pazarlıklar olduğu yönünde. Ama e, su, şey somut olarak bilmiyoruz. Onun için bu çok e, birlik beraberliğin bir kazanma formülü olduğu bence karşı taraf tarafından da algılandı. Onun için genel başkanımızın da bu birlik beraberlik ve masanın beraberliği açısından bu kadar çok çaba sarf etmiş olması açıkçası bu formülün ne kadar işe yarayacağını da göstergesi diye düşünüyorum. Buyurun.
Ee, Egeli Haber e, sitesi ve Yerel İz dergisinden Hüsniye Seval Acun. Ee, şimdi Gelecek ve Refah kadar olmasa da muhafazakar tabanınızda muhafazakar bir kesim var.
Saadet demek istediniz herhalde, değil mi? Hı hı.
Ay pardon, Saadet Partisi'nde Gelecek kadar olmasa da e, bir muhafazakar tabanınız var.
Hı hı.
E, bu birebir yüz yüze iletişimlerinizde, toplantılarınızda, yani tabana ulaştığınızda C H P ile aynı masada olmanızla ilgili tepki alıyor musunuz? Var mı böyle bir değerlendirmeniz? Ya da oy kaçacak mı bu nedenle?
Ee, yani biz İzmir'de çok bu özelde e, çok az bir tepki alıyoruz ama tabii ki Anadolu'da daha farklı olabilir diye düşünüyorum.
Ee, bu bir tabii zaman meselesi. Yani bu bir teşkilatların çalışma süresi. Bizim açıkçası konuşup da ikna edemediğimiz kimse yok. Ama seçime kadar e, tabii ki ne kadar kişiye ulaşacağınızla ilgili burada bir e, soru işareti var. E, ama genel olarak mesela e, şeyin e, Kemal Bey'in adaylığı çıktığı anda mesela tepki alındı ama mesela o tepkilerin hepsi kompanse edildi. Biz herkes ikna edildi. Orada mesela hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi ikinci çabamız C H P logosu altında seçim konusunda bir ikna sürecimiz var. Bununla ilgili tabii ki elimizden geleni yapıyoruz ama şunu da kabul etmemiz lazım ki Türkiye'nin her partisinin tabanında, yani, e, işte, e, bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de, e, bizlerle ittifak yaptığı için, kabul etmediği için gidip Muharrem İnce'ye oy veren insanlar var. Yani her tabanda, e, bu tarz bir birlik beraberliktense biz az olalım, öz olalım, kendi içimizde olalım, dışarıya açılmayalım, bizden be-, bize benzemeyen insanlarla beraber çalışmayalım diyen insanlar ne yazık ki mevcut. Ama biz bunun Türkiye'nin geleceği için doğru bir formül olduğuna inanmadığımız için bu masadayız zaten. Yani bizden farklı insanlarla beraber çalışmamız gerektiğine inanıyoruz ve bunun için de çalışıyoruz. Bunun için de tabanımıza bu mesajı vermeye çalışıyoruz. Dediğim gibi sahada da negatif pek bir şeyle karşılaşmadık. Ama tabii ki her partide olduğu gibi, ki ben bunun gerçekten her partide olduğunu inanıyorum. Hayır, biz ki sadece kendimize benzeyen insanlarla çalışalım, bize benzemeyenlerle çalışmayalım diyen insanlar da olacaktır. Bu da doğal diye düşünüyorum ben açıkçası.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Bir de koalisyon konusu var. İşte bu AK Parti öncesi e, hep koalisyonlar uzun süre, yani ANAP ve AK Parti arası hep koalisyon hükümetleri vardı ve bunların hep ekonomiye zarar verdiği konuşulurdu.
Hı hı. Şu kadar değil ama yani bu, <laughs> bu, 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 bu zirve.
Ama e, şimdi hala ben hani bir gazeteci olarak hala o e, söylemleri duyuyorum.
Hı hı.
Ya yine mi işte bu altı parti yine mi koalisyon, bu Türkiye koalisyonlardan ne çekti? Siz e, böyle bir tepki alıyor musunuz?
Koalisyon tepkisini çok almadım ben sahada. Yani çünkü şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz koalisyonların sistemi şöyledir. Seçimden önce herkes birbirine girer. Ondan sonra seçimde tek parti kazanamayınca oturup koalisyon yaparlar. Ve daha on gün önce birbirlerine laf söylemişlerdir. O açıdan ondan sonra da o koalisyon çalışması daha zor olur tabii baş. Bizim en büyük farkımız biz bir buçuk senedir beraber çalışıyoruz. Yani genel başkanlarımız bir buçuk senedir beraber çalışıyor. İşte kurmaylarımız altı aydır birleşip şu metni hazırladı. Ve biz de il teşkilatları, ilçe teşkilatları, yani alt teşkilatlar olarak bir buçuk aydır beraber çalışıyoruz. Ee, ve bu gerçekten birbirini tanıma süreci arttıkça karşılıklı ön yargıların kırıldığı bir dönem yaşanıyor ki bence kesinlikle çok kıymetli.
Daha planlı diyorsun.
Yani biz de zaten ne yapacağımızın biz taahhüdünü verdik. Bu saatten sonra altına imza atıldı. Bu şimdi buradaki her e, genel başkanın bu iki bin dört yüz maddenin altına imzası var. Yani zaten bunlar uygulanacak. Burada bir Anlaşmazlık vesaire tabii ki çıkabilir ama en azından nasıl çözüleceği de çok daha e, kolay. Bir de artık bir buçuk senedir beraber çalışılınca bence o dinamik de öğreniliyor. Biliyorsunuz bir insanla uzun süre çalışınca sorunu nasıl aşacağınızı, yanlış anlaşmayı nasıl düzelteceğinizi veya neye tepki koyup neye tepki koyamayacağını daha iyi anlarsınız. O açıdan bir koalisyon gibi değil, bunu bir ortak e, mutabakatla Türkiye'yi el ele yönetmek olarak görmek lazım. Biz şu andaki tek adam rejimin hasarlarını anca böyle düzeltebileceğimize inanıyoruz. Yani beraber el ele çalışarak. Ben teşekkür ederim. Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Buyurun.
Ege'de Sonsuz Gazetesi'nden Ozan İkiz. Ee, aday olmadan önce yerel yönetimlere dair eleştirileriniz vardı. Haklı olarak farklı bir partide olduğunuz için.
Hı hı.
Milletvekili olduktan sonra da yerel yönetimlere benzer eleştirileriniz olacak mı?
Ee, şöyle yerel seçimler zaten biliyorsunuz hemen e, dokuz on ay sonra. E, şu anda bizim hepimizin beraber el ele kol kola kanalize olduğumuz şey genel seçimler e, ve Türkiye'nin bu ucube sistemden kurtulması üzerine. E, bunun için hep beraber de bütün partiler ayrım yapmadan el ele çalışıyoruz. Bu işbirliği kültürünün e, ben e, yerel seçimlerde de bizleri daha iyi sonuçlara e, devşireceğini düşünüyorum. Evet, e, başka sorumuz yoksa e, çok teşekkür edeceğiz sizlere. Bizim de bir Karabağlar Saha programımız var yine, oraya geçeceğiz yavaştan. Hepinize çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. İnşallah daha güzel günlerde görüşmek üzere. Bu acaba? Benimki evde.
Bilmiyorum. Yok, benimki arabada.
Ha? Senin birinin çünkü belli.
Benimki arabada.
Benimki de ofiste. Her yere getiriyorum. Çok anısı.